Hepinize merhabalar, DestekOffice kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Nasıl Öğrenirim? Evet, bu serimizde parçaların nasıl bulunduğunu göstereceğim bilgisayarda. Şimdi öncelikle bugünkü videomuzda konumuz anakart. Şimdi anakartımızı nasıl öğreniriz onu göstereceğim. Şimdi yeni bir sistem aldınız ya da herhangi bir anakartınızı başka bir bilgisayara e, monte edeceksiniz. Monte edeceğiniz zaman onun üzerine takacağınız RAM'ler anakartınıza uyumlu mu? Windows R yapıyoruz. M S Info otuz iki yazıyoruz. Tamam diyoruz. Böyle bir ekran açılıyor önümüze. Sistem özetine tıklıyoruz. Bazen donanım ve kaynaklarda kalabiliyor. Sistem özetine tıkladığımız zaman burada sistemimizin, anakartımızın marka ve modeli burada gözüküyor. Benimkinin markası E C S'ymiş. E, modeli de H seksen bir H üç M dört modeli. Burada hatta e, BIOS'un bile yeni mi eskide mi kaldığını buradan yine görebiliyoruz. Burada da zaten aynı şekilde model ve markası gözüküyor. İkinci yöntem olarak da yine tekrardan Windows R yapıyoruz. Buraya regedit yazıyoruz. Bu şekilde Enter'a basıyoruz. Açılan sayfada Hack Looking Machine'ı buradan aşağı indiriyoruz. Sonra hardware açıyoruz. Yine aşağı şekilde buradan açıyorsunuz. Sonra Description yazan yere yine tıklıyoruz. Buradan sisteme geliyoruz. Sistemi en son açtıktan sonra BIOS'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz üzere marka ve model yine aynı şekilde gözüküyor. E C S H seksen bir H M üç M dört serisi olarak. Ee, BIOS versiyonları falan da yazıyor burada. İşte marka, model falan. Buradan görebiliyorsun. Üçüncü yöntem olarak da diğer yaptığınız yöntemler olmazsa, herhangi bir sorun çıkarsa bu yöntemleri teker teker deneyebilirsiniz. Son yöntem olarak yine Windows R'de yapabilirsiniz. Buradan D X Diag da yazabilirsiniz bu şekilde. Bildiğiniz başlatma kısmına da aynı şekilde bunu yazabilirsiniz. Eğer çalıştırmazsa buradan D X Diag olarak yazarsınız. Buradan çalıştır diyoruz. Ben açtığım için sizde evet hayır e, şeyi çıkabilir, bildirim ona evet derseniz herhangi bir sorun olmaz. Evet dedikten sonra burada zaten sadece anakart değil, bütün özellikleri de buradan görebiliyorsunuz. Buna da ayrı bir video çekeceğim. Bu video anakart üzerine. Ondan sonra işlemcidir, RAM'dir, nasıl bulunur, e, onları ayrıca diğer videolarda göstereceğim. Burada tekrardan gördüğünüz üzere sisteme geliyoruz. Marka model E C S H seksen bir H üç M dört. Buradan BIOS modelini de görebiliyoruz aynı şekilde. Bu şekilde model böyle gözüküyor. Videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like at, yorum atmayı unutmayın. Bu videoda yapamadığınız herhangi bir sorun olursa yorumlar kısmına belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Serimiz devam edecektir. Tekrardan teşekkür ederiz.